Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Kasım ayında yengeç burçlarına geldiğimizde sizler için de bazı çözümleri bulabilmek için tekrarları veren ama bu tekrarların da size fayda sağlayacağı, evet, bir Kasım ayı önünüzde sizi bekliyor. Şimdi her şeyden önce eğer arkadaş grupları, herhangi bir dernek, bir gruba üyesiniz, buna benzer bir topluluk içindesiniz. Bunlarla ilgili bir netlik, bir gelişme, sizin karar verip yol ayrımlarına gittiğiniz ya da birleşmelere gittiğiniz ya da hayatınızdan bazı kişilerin eksildiği ya da evrildiği bir süreç, ilişkilerinizin evrildiği bir süreç. Aynı zamanda gelecekle ilgili herhangi bir isteğinizin, idealinizin gerçekleşmesi ya da kendiliğinden sizin bundan vazgeçmeniz gibi bir süreci gösteriyor. Hemen 5 Kasım'daki dolunayda. 20 Kasım'daki yeni aydaysa bir kısmınız hamilelik haberi alabilir. Bir kısmınız spekülatif işlerle alakalı ani beklenmeyen gelişmeler şeklinde hayatınızda bir değişim olabilir. Ama bu sizde genelde olumlu değişimler, olumlu gelişmeler, olumlu sürprizler şeklinde de kendisini gösterebilir açıkçası. Ama yine de temkinli olmakta fayda var. Gerçekten gökyüzü çok karışık çalışıyor. Onun dışında ilişki başlangıçları olan yengeçler için de yine beklenmeyen gelişmeler olabilir. Çocuğu olan yengeçler için de aynı şekilde bunları rahatlıkla söyleyebiliriz. Eğer kısa süreli bir tatile çıkacaksanız, buna benzer bir planınız varsa bir aksama olabilir ya da hiç beklemediğiniz bir noktadan bir destek alır, çözülebilir. Burada bir hak edilmişlik çalıştığı için seçenekler üzerinden gidiyorum. Çünkü bir kısım yengeçler gerçekten bu Satürn balıkla birlikte üzerlerine düşeni fazlasıyla yaptı. Ama bir kısım yengeçler de atalet noktasında hareket ettiği için bu da gerçekten böyle ikilemli bir durum söz konusu. Diğer taraftan 8-9 Kasım itibariyle Merkür Retrosu'nun başlamasıyla bağlantılı olarak özellikle ilişki başlangıcı olanlar, çocukları olanlar, çocuk habercisi bekleyenler, bir şekilde spekülatif işlerle uğraşan yengeçler için Temmuz ve Ağustos aylarından halledilmeyen ya da bağlantılı olaylar gündeminizde olacaktır. Belki işte bir ilişkide bir küsüş oldu, bir kopma oldu, yeniden bir araya gelme ya da işte tüp bebek deneyimini yeniden hareketlendirme gibi gibi durumlar söz konusu olacaktır. Jüpiter Yengeç Retrosu da başlıyor 11 Kasım'da, 11 Aralık'a kadar devam edecek. Dolayısıyla bu sizin kendinizde değiştirmek istediğiniz herhangi bir şey, hayatınızla ilgili değiştirmek istediğiniz herhangi bir şey. Daha önceden adım atmış olabilirsiniz ama yapamamış olabilirsiniz. Bunlarla ilgili de aslında size tekrarlama fırsatı veriyor. Yapamadığınızda bırakmakta fayda var. Yani biraz akışa göre hareket etmekte bu noktada fayda var açıkçası. Beklediğinizden çok daha güzel bir ay olması dileğimle.